Abim Kemal'in tuttuğu eve çocukların yerleştiğini öğrenince duruma el koydu. Birazdan her şeyi öğreniriz.
Ben onların aradığınız çocuklar olduğundan eminim zaten.
Abim. Efendim abi. Ne diyorsun abi? Emin misin?
Ne oluyor? Ya nasıl böyle bir şey olabiliyor? Hala inanamıyorum ya. Ne yapacağız şimdi?
Şşş. Sakin olmak zorundayız. Sana ihtiyacımız var Esra. Lütfen şu anda bizden vazgeçme. Bak, fazla zamanımız yok. Bir an önce bu insanlara yakınlaşmamız lazım. Mehmet'in güvenini kazanmak zorundasın. Bunu senden başkası yapamaz.
Günaydın.
Günaydın öğretmenim.
Hadi bakalım sınıfa. Ben de birazdan geliyorum. Heyecanlı mısınız?
Biraz.
Korkacak bir şey yok. Harika bir öğretmen olacağınızdan eminim.
Umarım dediğiniz gibi olur.
Buyurun, öğretmenler odasına geçelim. Çaylarımızı getirdim.
Zahmet oldu, teşekkür ederim.
Üstüme vazife değil ama canınız sıkkın gibi geldi bana. Sanki bu haliniz sadece ilk iş gününüz olduğu için değil gibi.
Her şey üst üste geldi diyelim.
Bence siz her şeyle baş edebilecek kadar güçlüsünüz ama.
Öyle mi diyorsunuz?
Aynen öyle. Şu sizli bizli konuşmayı bir kenara bıraksak. Bana fazla resmi geliyor da.
Tamam. Nasıl istersen.
Göreceksin bak. Çocuklar da seni çok sevecek.
Umarım.
Benim şimdi Gürcanların sınıfına dersim var. İstersen ders sana devredebilirim. Prova yapmış olursun. Merak etme, ben de orada olacağım. Acil durumlarda yardım ederim.
Teşekkür ederim.
Niçin?
Destek olduğunuz için.
Senin gibi bir adam desteği hak ediyor.
Herkes öyle düşünmüyor ama.
Hadi hocam, ders başına. Herkes yerlerine otursun bakayım.
Baba? Şşt, baba demek yok, öğretmenim diyeceksin.
Evet çocuklar, bugünkü ders programımızda bir değişiklik yapıyoruz. Mehmet Hoca size resim dersi verecek.
Ne? Sözlü olmayacak mıyız yani?
Hayır.
Yaşasın!
Tamam, gürültü yapmak yok. Hadi şimdi hepiniz resim defterlerinizi ve boya kalemlerinizi çıkarın bakayım. Buyurun hocam, sahne sizin.
Şeyle başlayalım çocuklar.
Şşş, gürültü yapmak yok.
Resim şey gibidir. Yani şeydir. Resim şey değildir. Resim kalemle, kağıtla, boyayla yapılmaz. Yürekle yapılır. Bazen hissettiklerimizi anlatmak için kelimeler yetersiz kalır. Anlatamazsınız. Korkunuzu, sevginizi, öfkenizi, kendinizi. Böyle hisler insanın içinde öyle büyür, öyle büyür ki kendinizi patlayacak gibi hissedersiniz. İşte o an resim başlar. Resim kendini anlatma biçimidir. Şimdi yeni bir sayfa açın. Açın. Alın kalemlerinizi elinize. Tamam mı? Karalayın. Sadece karalayın. Daha hızlı, daha hızlı. Sert çizgiler, yumuşak çizgiler, daireler, kareler, içinizden ne geliyorsa, söyleyemediğiniz ne varsa, anlatamadığınız ne varsa her şey. Daha hızlı. Sadece karalayın. Kalemi eliniz tutsun ama nereye ne çizeceğinizi kalbiniz söylesin. Karalayın. Karala, daha hızlı karala.
Öğretmenim kağıt bitti.
Değiştir. Yeni bir sayfa aç. Kopar onu, yeni bir sayfa aç. Karalayın. O sayfayı da karalayın. İçinizden geldiği gibi kaleminize ve kalbinize izin verin. Aferin, devam edin.
Evet, bu güzel muhteşem ders için Mehmet öğretmeni alkışlamayacak mısınız? Evet, teşekkür de edelim. Harika, şimdi hepiniz teneffüse. Hadi bakalım.
Hayatımda izlediğim en güzel dersti. Tebrik ederim.
Kusura bakmayın. Ortalığı biraz dağıttık ama.
İnan buna değdi. Terapi yaptın resmen çocuklara. Hadi gidelim. Aslında bu performansla Oscar'ı bile hak ediyorsun ama sana ancak tost ısmarlayabilirim. Ne dersin?
Olur.
Baba, yani öğretmenim.
Hadi sen tebrikleri kabul et, ben de tostları alayım geleyim.
Tamam.
Tebrik ederim Mehmet amca.
Baba.
Harikaydın baba, seninle gurur duyuyorum.
Asıl ben sizinle gurur duyuyorum çocuklar. <laughs>
Baba, biliyor musun? Sevgi ablayla
Annemle oğlum, annemle.
sabah annemle küs olduğunuzu görünce çok korktum. Ama artık korkmuyorum. Çünkü her şeyin yoluna gireceğine inanıyorum.
Girdi bile, merak etme sen.
Ben de sen düşüncesi değilsin.
Çok teşekkür ederim kızım.
Ama Sevgi abla da acımasız değil.
Biliyorum, biliyorum. Bakın ben size ne diyeceğim. Teneffüs saati bitmeden bence bahçeye çıkın, bir güzel hava alın. Fırlayın.
Abim tekrar aradı. Çok az zamanımız kalmış. Ne yapıp edip o eve sızman lazım Esra. Mehmet senin anahtarın olacak.
Tamam, anladık.
Merhaba, müsait miydiniz?
Buyurun buyurun. Esra Hoca dersinizi öve öve bitiremedi. Tebrik ederim.
Sağ olun.
Buyurun hocam, ödülünüz.
Havaya kaldırmam da gerekiyor mu?
Yok, bence direkt mideye indirebilirsiniz.
Efendim canım?
Mehmet! Mehmet bak beni dinle. Çocukların okulunun müdür yardımcısı Sedat. O da bu işlerin içinde. Duyuyor musun beni? Bu adam o Kemal'in not aldığı defterdeki kadınla Firdevs Demirdağ'la aynı soyadını taşıyor. Abisi Nihat Demirdağ'mış. Okulu Sedat yaptırmış.
Ben şu anda müsait değilim. Sonra konuşsak?
Mehmet! Mehmet ne dediğimi duyuyor musun sen? Sedat diyorum, okuldaki müdür yardımcısı. Bu işlerde parmağı var diyorum. Mehmet çocukların dibindeler, çok tehlikeli. Bir şeyler dönüyor ve ben ne döndüğünü öğrenmezsem delireceğim.
Şey bak, ben evde şey yapsak, konuşsak, şu anda ben müsait değilim de.
Müsait değilsin öyle mi? Biz ne işle uğraşıyoruz Mehmet? Ha? Yani sence biz ne yapıyoruz? Bizim işimiz çocukların peşindeki adamları bulmak değil mi? Ne demek müsait değilim ya?
Pardon.
Konuşun konuşun, sorun yok.
Sevgi, ben şu anda müsait değilim diyorum. Sonra konuşalım, olur mu?
Tamam Mehmet, tamam. Ben senden hiçbir şey istemiyorum artık, tamam?
Bir sorun mu var?
Yok bir şey.
Toz kuru kuru gitmez. Çay söyleyeyim mi?
Olur.
Abi? Abi iyi misin?
Değilim.
Ne oldu?
Çocuklar ölüyorlar.
Nasıl yani? Ölüyorlar.
Hiçbiri 20'li yaşlarını göremeyecek. Ve bunun sebebi benim.
Abi saçmalama.
Al bunu. Ve beni yalnız bırakın.
Abi ormanın ortasında ne işin var? Hadi kalk gidelim.
Gidin dedim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.